Bir gün gökyüzü pırıl pırılken Selin'in posta kutusunda altın işlemeli bir zarf belirdi. Zarfın üzerinde "Masal Şatosu'na Davet" yazıyordu. Selin heyecanla zarfı açtı ve içeriden mis kokulu, parıldayan bir davetiye çıktı. "Sevgili Selin, Masal Şatosu seni büyük bir ziyafete davet ediyor. Ancak şatoya ulaşmak için cesaret, dostluk ve biraz sihir gerekebilir. Hazır mısın?" Selin hemen hazırlandı. Sevdiği mavi pelerinini giydi ve yanında sihirli değneğini aldı. Fakat şatoya giden yol kolay değildi. Selin yola koyulduğunda ilk olarak büyülü bir ormana girdi. Ormanda her şey canlıydı. Ağaçlar konuşuyor, çiçekler şarkı söylüyordu. Ancak birden yolu dev bir çalı engelledi. Çalı derin bir sesle konuştu. "Geçmek için bilmecemi çözmelisin. Geceleri parlar, gündüzleri kaybolur. Ben neyim?" Selin biraz düşündü ve neşeyle bağırdı. "Bu bir yıldız." Çalı gülümseyerek kenara çekildi ve Selin'e yol verdi. Ormandan çıktıktan sonra Selin karşısında parlayan bir nehir buldu. Bu nehir sıradan değildi. Gökkuşağının tüm renkleri üzerinde akıyordu. Ancak suyun üzerinde bir köprü yoktu. O sırada küçük bir peri belirdi ve dedi ki, "Eğer bana bir iyilik yaparsan gökkuşağına basarak karşıya geçmeni sağlayabilirim. Minik yıldızımı kaybettim. Onu benim için bulabilir misin?" Selin, perinin kaybolan minik yıldızını buldu ve ona geri verdi. Peri de bir sihir yaptı. Gökkuşağı bir anda Selin için bir köprüye dönüştü. Selin karşıya geçti ve periye teşekkür etti. Masal şatosu artık görünüyordu ama son bir engel vardı. Şatonun girişini koruyan bir ejderha. Ejderha dedi ki, "Şatoya girmek için dostluğu gösterebilmen gerek." Selin biraz düşündü. Ejderhanın göğsündeki koca dikeni fark etti ve "Göğsündeki dikeni çıkarmanda sana yardım edebilirim" dedi. Ejderha tereddüt etti ama Selin dikenini çıkardığında rahatladı ve şatonun kapısını açtı. Selin şatoya vardığında içeride rengarenk süsler, mis kokulu yemekler ve neşeyle dans eden insanlar vardı. Masal Şatosu'nun kraliçesi Selin'i tebrik etti. "Cesaretin, dostluğun ve iyiliğin sayesinde şatoya ulaşabildin. Artık burası senin de evin." Selin hayatında ilk kez bu kadar mutlu hissetti. Şatoda bütün gece dans etti, şarkılar söyledi ve masalın bir parçası oldu.